Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır çekmek isteyip de bir türlü çekemediğim bir videoyla baş başasınız. Bugün sabah kalktım ve bir baktım şurada böyle ağrılı, böyle içi irin dolu, böyle minnoş bir sivilcem <laughs> çıkmış. Dedim ki evet, bugün bu videoyu çekmeliyim. Gün bugündür ve kameranın karşısına geçtim. Bugün göstereceğim ürün başlıktan da anlayabileceğiniz gibi bu sicilce bantları. Bu ürünleri ben aslında yurt dışından aldım ama çok rahatlıkla artık Türkiye'de de bulunabilen ürünler. Örneğin mesela Rossmann'da bir benzerini gördüm. İsana diye bir marka var orada. Rossmann'ın bir markası. Orada gördüm. Zaten herhalde birbirine benziyordur diye düşündüm ki bu sivilce bantları ne işe yarıyor? Sivilce çıktıktan sonra bu bantlardan sivilcenin üzerine yapıştırıyorsunuz. Dolayısıyla devamlı elinizin gidip böyle enfekte olmasını önlemiş oluyor. Üzerine makyaj yapabiliyorsunuz. Sivilceniz daha az görünür hale geliyor ve 6 ila 8 saat sonra çıkardığınızda bu bantları sivilcenizin sönmüş olduğunu ya da yatışmış olduğunu görüyormuşsunuz. Benim de buradaki sivilceme pek dokunmadım. İçi böyle dolu, bayağı bir dolu. Yani patladım patlayacağım gibi bir durumu var. O yüzden de hani devamlı elim buraya gidiyor. Bu bantlardan yapıştırmak benim de işime gelecek açıkçası. Çünkü sivilce gördüğümde dayanamayanlardanım ben. Aramızda birçok kişinin de böyle olduğunu biliyorum. Bakalım nasıl? Eğer bu işe yarıyorsa ben bu bantlardan bir tanesini de size hediye etmek istiyorum. Şimdi isterseniz hemen ürünü açalım. İçinde böyle değişik değişik boyutlarda sivilce bantları var. Benim sivilceme, minnoş sivilceme uygun olan bantı buradan seçeceğim. Küçük bir şey seçeceğim tabii ki. Şöyle ben biraz daha yakınlaştım. Bu minnoş sivilcemi daha iyi görün istedim. Sivilce bantlarından uygun olanını yapıştıracağım. Böyle löpçük löpçük bir yapısı var sanki bunun. Şimdi burada bir 8 saat kalacak. Ve ben 8 saat sonra bir çekim daha yapacağım. Bakalım gerçekten vaat ettiği gibi sivilcemi yatıştırabilecek mi? Eğer yatıştırabilirse işe yarıyor demektir. Birçok insana da faydalı olacağını düşündüğüm bir video olur umarım. Şimdilik hoşça kalın. 8 saat sonra falan görüşmek üzere. Yeniden merhaba. Bant yaklaşık olarak yüzümde <laughs> biraz fazla kaldı. Çünkü akşam çekim yapamadım ve baktım bu bantı kullanmak aslında benim için oldukça pratik. Hiç böyle ellemedim filan, sivilcemi yolmaya çalışmadım. O anlamda çok iyi oldu benim için. Şimdi çıkarmanın zamanı geldi. Bakalım sivilcem ne durumda? Çok merak ediyorum ben de. Hep birlikte sanırım göreceğiz.
Evet, bandı şurada görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi birazdan çıkartacağım ve ne durumda olduğunu hep birlikte göreceğiz. <laughs> Çok enteresan açıkçası sivilce o beyaz toplanan irin falan tamamen dağılmış ve ucu gitmiş. Evet, kızarıklık var. Hiçbir şekilde hani ağrı, acı hissetmiyorum. Dünkü görünümü bayağı bir doluydu ve acı veriyordu. Ama şu anda gayet böyle başsız falan bir sönmüş sivilceye dönüşmüş. Yani belki elleseydim, bu bantı takmadığım için elliyor olacaktım sivilcemi ve sivilce daha da kötü duruma gelebilecekti. Şu anki durumundan oldukça memnunum desem doğru söylemiş olurum sanırım. Ben bu sivilce bantlarından aslında memnun kaldığımı söyleyebilirim. Tek tük de olsa, çok seyrek de olsa <laughs> sivilcelerim çıkıyor ve bu bantı kullanacağımı düşünüyorum. En azından ellememi engelleyecek, üzerine makyaj yapabileceğim, mikrop kapmasını engelleyecek. Benim için faydalı bir ürün olacağını düşünüyorum. Ve içinizden bir kişiye de bu paketi hediye edeceğim. Bunun için yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak ve aşağıya yorum bırakmak olacak. Umarım video sizin için faydalı ve izlemesi keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.